Ve selam. Şimdi
I got so much motherfucking design on right now.
Break it down, bring it back, make it clap. Three old thoughts, new guap, that thing. Bitches on my line, and you know they
şuraları kapatalım. Bunları ben yazdım. Koridor, dışarı, banko, muayene için. Kilitli her yer. Güzel. O gün kaçar. Haydi kendinize iyi bakın. O gün kaçar. Çocuklardan nefret ediyorum. Deli gibi rüzgar var. Rüzgarlı havada sürmenin en büyük dezavantajı ne? Rüzgar. <laughs> Allah'ım. Ne kadar saçmayım ya. B, S, D ne olabilir? Büyük skandal parti. Saçmalamayı da çok sevmem oysa ki de. Hadi bakalım, şurada trafikte bizi durduracaklar mı? Bırak da geçeyim be polis. Vallahi yorgunum zaten. Veteriner hekimim abi. Eyvallah. Kusura bakmayın.
Yes. Ve geldik. Merhaba. Şimdi bu videoya buradan bu şekilde başlamam. Ee, neden? Kameranın karanlıktaki kötü görüntüleri. Mesela o. Ama hadi gel gelelim benim odama. Evet. Şimdi hem oda tanıtımı bir nevi yapmak için hem de bugün bugün çok güzel bir hediye aldım. Ve bu hediye en yakın arkadaşlarımdan birinden aldım. Ee, böyle bir sürpriz yaptığını, lakin ne olduğunu söylemeyeceğini anlattı bana. Ben de tahmin etmeye çalıştım her seferinde vesaire ama beni çok güzel kandırdılar. Ben klavye mi acaba falan diye düşündüm. Nereden bildin dediler. Ee, meğer klavye değilmiş. Çünkü bu markadan klavye geleceğini düşünmüyorum. İçinden ne gelecek çok merak ediyorum. Beraber bakalım. Evet. Şimdi hediyemi, hediye, <clears throat> hediyemi yatağıma yatırdım. Pika Tasarım diye bir yerden gelmiş. Ah, belimle sancı giriyor. Ne yazıyor? Kargoyu teslim alırken lütfen kutuyu açarak paket içeriğini kontrol ediniz. Gerçekten bu çok önemli. Ev arkadaşım Murat'ın ee, ekran kartı yaklaşık on milyarlık bir on bin liralık bir ekran kartı almıştı. Bir kargocu ee, çalmış. İçeriğine bakıp çalmış. Bildiğiniz çalmış. Ve içini açıp baktığında bilgisayarda hiçbir şekilde ekran kartını bulamadı. Yani bilgisayar topladı, ekran kartını bulamadı. Sonra bir ton uğraşılar, bir ton. E, açıkçası ben olsam pek uğraşamazdım ama kendisi uğraşıp bir şekilde e, aldırtmış.
Şeyi bulmuş. Çalan kişiyi bulmuşlar kargoda. Hangi kargo olduğunu hatırlamıyorum ama belki sorarım. Ee, onun dışında da o yüzden bu not önemli. Önce açmak lazım. Ondan sonra herhangi bir problem olup olmadığını görmek lazım. Sonra ne yapmak lazım? Kargocuyu göndermek lazım diye düşünüyorum. Evet, bakalım ne varmış. Diyor ki kırılacak. Evet, enteresan. Onun dışında burada adresimle ilgili bilgiler var. Burada ama fatura yok. Belli ki bir hediye. Ne yapalım? Açalım. Nasıl açalım? Ee, o zaman şuraya koyayım. Daha mantıklı olur. Evet. Hadi bakalım. Bir açılış yapalım. Bu arada klinikte bir miktar zorladım. Sonra evde açılış yaparım diye düşünüp geri koydum içine.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet. İçinden bir adaptör çıktı. Ledleri de görüyorum. Motorumun benzediği motorun bir plak. Plak mı deniyor? Tasarımı. Muhtemelen bunun neyden yapıldığını bilmiyorum. Bilen varsa yazabilir. Ama çok güzel oldu. Ee, böyle bir hali. <laughs> Evet. Burada da ne yazıyor? Eyyam yazıyor. Eyyamın açılımı ne acaba? Bilir bilir. Aramızda olan bir şey. Hadi bunu bir fişe takalım. Böyle olmaz. Nerede, nerede, nerede yapalım bu işi? Bunu nereye koysam? Yani bir şurada deneyelim. Burada mı deneyelim? Lan hayda. Çok kararsız kaldım. Neyse şu iki adaptörünü bir takayım da. Tabii karanlıkta bura hiç gözükmüyor. Şurada. Burada. Hop. Bunu izliyorsan Ali'ciğim ve Büşra'cığım kızmayın. Sizlere gerçekten çok çok teşekkür ederim. Çok güzel bir hediye. Aldığım en güzel hediyelerden bir tanesi. Belki de en iyisi. Şenlenmedi, patladı. Şu ışığımı kapatayım. Oh, çok güzel ya. Vay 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 vay. Nasıl böyle bir şey? Şöyle bir şey. Örnek olarak bir yere koyabilsem.
Şöyle göstereyim. Oh. Çok güzel. Gerçekten çok çok güzel. Bu motor Harley sekiz yüz seksen üç olması lazım. Çift motor. Aynen o, çünkü ona benziyor. Tek kişilik koltuk. Ben de çift kişilik koltuk var benim motorumda. Bu değil ama ileride alacağım motor kesinlikle bu. Ali bunu ve Büşra'ya da bunu söylüyorum çünkü ikisi beraber almışlar. Beraber seçmişler. Almışlar. Bunun da fotoğrafı bu olabilir. Böyle bir teşekkür olmuş olsun. Ee, hatta bu tarafa dönük teşekkür edeyim. Ee, Ali Özaslan ve Büşra Gülay Celil'e buradan çok teşekkür ediyorum. İkisi de benim meslektaşım. Ee, birisi Hatay'da akademisyenlik için çalışıyor. Ee, diğer arkadaşım Ali Özaslan da Antalya Kemer'de e, Volga Veteriner Kliniği'nde çalışıyor. Bu şekilde olmuş oldu. Ben ışığımı yeniden farklı ışığımı açayım. Ondan sonra buraya astıktan sonra da o video, yani o da videosu da gelir diye düşünüyorum. O da videosu da kendimle alakalı. Yani kendim çeker atarım muhtemelen. Bu tarz vlog falan işlerini yapabilecek bir insan değilim şu an için. Ama öyle. Çok beğendim. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Bu videonun da burada sonuna geldim. Böyle videoların sonuna gelip duruyorum. O şekilde. Çünkü çok konuşacak bir şeyim yok ama çok da konuşabiliyorum. Beni klinikte Siyam kedisi olarak seçtiler. Sizler de seç- seçtiniz. Seçen arkadaşlarım da var. O kadar konuşuyor muyum ben ya? Konuşuyorum galiba. Neyse. Öyle. O zamansa görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.